Arkadaşlar iyi günler. Bu arazi elli dönüm bir arazi arkadaşlar. Burada ayçiçek tarımı yapacağız. Bunun için e, ilkbahar toprak işlemesi olayını size göstermek istiyorum. Arkadaşlar burası daha önce pullukla sürülen bir alan. Şu an burada kaz ayağı geçip e, toprağın havalanması açısından bir işlem yapıyoruz.
Şey mükemmel oluyor.
Buradaki maksat toprağın havalanması, güzel verim alabilmek için böyle bir çalışma yapıyoruz. Şu an üç tane traktörümüz çalışıyor. Ee, yerimiz elli dekar bir yer. Ee, toprak bakımından iyi olmakla birlikte bazı bölgeleri ayrık otundan e, şikayetçiyiz. Toprak bakımından her tarafı aynı değil. Bazı tarafları kumsal, bazı tarafları kepir. Aynı zamanda ayrık kökleri olan bir arazi. Daha sonra ayçiçek ekimini e, Mayıs ayında sizlerle tekrar paylaşmak isterim. E, iyi günler diliyorum.